İzmir Balıkesir Eğitim Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneği bayramda çocukları sevindiriyor. 10 numara şehrin 10 numara çocuklarını sevindiriyoruz sloganıyla yola çıkan İzmir Balıkesirler Eğitim Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneği 20 ilçede 4000 çocuğa şekerleme torbaları gönderiyor. Dernek ayrıca İzmir ve Balıkesir'in Balya ilçesinde dağıtılmak üzere de 200 koli Ramazan erzak paketi dağıtıyor. İzmir Balıkesirler Eğitim Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneği Ramazan ayında 4000 çocuğa içinde şeker, çikolata, gofret, sakız, meyve suyu, ay yıldızlı balon bulunan bayram paketleri hediyesi olarak bayram öncesi belediyeler aracılığıyla dağıtıyor.
İzmir'den Balıkesir Altıeylül'e sevgiler, saygılar.
İzmir'den Ayvalıklı kardeşlerimize sevgiler.
İzmir'den Balyalı çocuklarıma sevgilerle.
İzmir'den Bandırma'ya kucak dolusu sevgiler.
Merhaba. İzmir'den Burhaniye'deki çocuklarımıza selamlar, sevgiler. Mutlu bayramlar.
İzmir'den Kepsül çocuklara sevgiler.
İzmir'den Dursun Bey çocuklara sevgiler.
İzmir'den Marmaralı çocuklara sevgiler.
İzmir'den Bigadiş'teki çocuklara sevgilerle.
İzmir'den Edremitli çocuklarımıza sevgiler.
Erdekli çocuklarımıza sevginizi, saygılarımızla.
Gömeçli gençlerimize sevgilerle.
Havranlı kardeşlerimize sevgiler.
İzmir'den Surluk çocuklara sevgiler.
İzmir'den Kayseri'ye sevgiler, saygılar.
Sındırgılı çocuklarımıza iyi bayramlar.
İzmir'den Gönenli çocuklarımıza hayırlı bayramlar. Olay belli.
İzmir'den sevgili İvrindili çocuklara selamlar.
İzmir'den Savaştepe çocuklarına selamlar, sevgiler.
İzmir'den Manyas'a selamlar.
Dernek üyelerinin katkılarıyla hazırlanan hediye paketleri kısıtlama nedeniyle evlerinden çıkamayacak olan çocuklara bayram öncesi dağıtılacak. Dernek Başkanı Erkan Uzun yapılan etkinlikle ilgili bilgiler verdi.
Balıkesir'imizin tüm çocuklarına sevgiler, selamlar. Çocuklarımız geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. İzmir Balıkesirliler Eğitim, Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneği olarak bu yıl Ramazan Bayramı'nda Balıkesir'imizin 20 ilçesinde toplam 4000 çocuğumuz için hediyeler hazırlıyoruz. 10 numara şehrimizin 10 numara çocuklarına şimdiden mutlu bayramlar dileriz.